Ukrayna Rusya sınırlarından her bir tarafından saldırı olabilir. Rusya askerleri şimdi savaşqa hazırlar. Ukrayna'nın tüm bölgelerinde sivil vatandaşlar savunma birimlerinde tatbikat yapıyorlar ve gerekirse bu kişilerge silahlar dağıtılacak. Savaş başlansa savaşın en kritik zamanı bir hafta olacak.
Merhabalar. Bu programda konumuz Ukrayna-Rusya krizi. Konuğumuz Kırım Tatar Milli Meclis Başkanı Refat Çubarov. Refat Bey merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hayırlı akşamlar. Çalışıyoruz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Teşekkür ederim davetimizi kabul ettiğiniz için. İsterseniz kıymetli vaktinizi almayayım. Hemen sorulara geçeyim. İlk sorumuz Ukrayna ve Rusya arasında gerçekten de sıcak bir çatışma yaşanır mı? Yaşanırsa sizin düşündüğünüz bir tarih aralığı var mı?
Çatışma olabilir. Olabilir degenim şimdi burada Ukrayna'nın toplumunda yakın zamanlarda Rusya tarafından Ukrayna esas topraklarına askeriler geleceğine çok hazırlıklar alıp barıla ve şimdi tek nasıl varyantlar olabilir ve bu varyantlar çok fazla bile düşünüyorlar burada. Birinciden Ukrayna Rusya sınırlarından her bir tarafından saldırı olabilir ve haberimiz olganına işgal edilgen Kırım tarafından, Donbas taraflarından, Beyaz Rusya tarafından her bir yerlerde Rusya askerleri şimdi savaşqa hazırlar. Ukrayna toplumunda böyle bir beklenti var. Hem kritik günler 3. Şubat, 23. Şubat. Bu aralarda savaş olabilir.
Neden bu tarih aralığını bekliyorlar 3 Şubat'la 23 Şubat arasını?
Çünkü Rusya Federasyonu da kendi askerlerini sınırlarımıza taşıyor, da devam ediyor. Ve Rusya askerlerin sayısı her gün daha çoklaşa. Şimdi 115-120 bin askeriye geldi diyen böyle rakamlar gösteriyorlar. İkinciden Şubat'ın başında Çin'de olimpiyat başlanıyor ve olimpiyatın başlangıç günlerinde böyle bir basqın olmaz deyip işte fikirler var. Amma olimpiadadan soñ Rusiyeniñ savaşqa hem hazırlığı soñuna kelecek, hem de işte dünya politikasında yeni fırsatlar oña peyda olacaq.
Ukrayna hükümetinde de bu tarih arasını kritik olarak görüyor mu? Ukrayna devlet yönetimi de bu 3 Şubat'la 23 Şubat arasında kritik tarih olarak görüyor mu?
Elbette, şimdi burada çok büyük hazırlıklar gidiyor. Şimdi burada biraz farklı savaş konuya geldiğimiz vakit hükümet toplumda panik olmasın deyip biraz toplumnu böyle rahatlamağa çalışıyor. Dersin ki diğer ülkelerden açıklamalar biraz böyle yerinde değil. İşte o kadar böyle bir Ukrayna'nı korkutma gereği yok deyip böyle fikirler seslendiriyorlar. Ama toplumun kendisinde bir taraf çok enteresan böyle bir şey. Toplumun fazlası ümit ediyor savaş başlanmayacağını, ama toplum, hepsi tüm toplum savaşqa hazırlanıyor. Şimdi Ukrayna'da sivillerden, sivil kişilerden savunma birimleri kurula ve büyük şehirlerde, Ukrayna'nın tüm bölgelerinde sivil vatandaşlar bu savunma birimlerinde tatbikat yapıyorlar ve gerekirse bu kişilerge silahlar dağıtılacak. Bütün kararlar böyle alındı.
Teşekkür ederim. Olası bir saldırıyı nasıl bekliyor Ukrayna? Kaç çeşitli bir saldırı olabilir düşüncesi var Ukrayna'da şu anda? Yani doğrudan müdahale mi olur?
Şimdi,
Ayrıcılıkları mı desteklerler? Nasıl olur diye düşünce var.
Biliyorsunuz, burada Ukrayna Parlamentosunda Putin'in şartları üzerinde anlaşmaya varmaya hazır milletvekilleri var. Çok değil ama ne kadar çok olmasa da 450 milletvekilden 50'ye kadar Putin'i destek etmeye hazır olan milletvekilleri var. Ve onların da elbet seçmenleri var. Ukrayna toplumunda aşağı yukarı bir %30 yarın ya kelecek künleri Rus askerleri kelseler, böyle aktiv şekilde olara qarşı hiç bir şeyler davranmayacaqlar ve oları bekleyenler var.
%30 Ukrayna toplumunda bekleyen var mı Rus askerlerinin gelmesi?
Var Diyorum ben. Var diyorum. Belki meni birisi bu söylediğime kritik yaparlar ama menimce varlar. Daha ziyade olmasa. Ama meni böyle işte bana güç vergen ya da meni quvandırğan o ki, esas olaraq Ukrayna toplumu Ukrayna'nın bilgili böyle topraklarını, misal için işgal etilgen Kırım'ı ya da Donbas bölgelerini Rusya'nen paylaşıp da kendi devletini saklamak için böyle düşünceler toplumda yok. Toplumun fikri ülkeni ve devleti bağımsız devleti saklamak için Ukrayna bütün toprak bütünlüğünü dünya tarafından tanınmış sınırlarda tikleyişi gerek ve böyle pozisyon işte bizge böyle bir güç vere burada.
Yani özetlemek gerekirse %30 ve 50 milletvekiline yakın bir Rusya'nın Ukrayna içerisinde destekçisi olduğunu söylediniz ve %70'inin Ukrayna'nın bağımsızlığını ve toprak bütünlüğünü korunmasını desteklediğini söylediniz. Doğru mudur?
Şimdi bakın, ben bu söylediğim rakamları öyle anlamaya gerek ki bu Rusya'nın içinden ya da Rusya'nı destek etmeye hazır olanları savaş başlansa onlar kendilerine aktif, olar aktiv davranmayacaklar. Onlar bekleyecekler.
%30.
Ama evet, bekleyecekler. Bu Kırım'daki gibi onlar meydanlara çıkmayacaklar. Çünkü toplumun içinde ülkeni qorçalamaq, silahla savaşa hazırlanganları o kadar aktifler ki yüzden bu 70'i kendilerini yüzden 100 gibi gösteriyor. Burada çok büyük böyle bir vatansever duygular var ve bu kişiler çok aktif olacaklar ve Rus askerleri sınırlardan fizik olarak Ukrayna'ya girseler etrafta pek çok kan töküleceği bugünden bugün böyle duyula ve körüne insanlar hazırlandıklarından ve o sebepten bazıları diyorlar ki belki de bu saldırı hibrit şekilde olabilir. Ukrayna'nın kendisini qorçalamağa Qorçalamasında hem zayıf yeri Ukrayna'da askeri uçaklar yok desek bu yanlış değildir. Rusya burada askeri uçaklarının hibrit şekilde çok zararlar yapabilir.
Anladım, teşekkür ederim. Ukrayna olası bir saldırıya hazırlanıyor mu şu anda? Yani NATO'dan ve Avrupa devletlerinden silah alıyor mu ya da kendisi silah üretiyor mu? Durum nedir?
Şimdi burada bu zor duruma bakmayıp etrafta çok şakalar da var. Daha bir şeyler böyle düşünüyorsun. Ve bazı bir yerlerde ben okumuştum. Sağ olsun Putin Ukrayna'ya karşı davrandığında ne olsa da Ukrayna'ya yeni silahlar geldi ve Ukrayna savaşta hazır. Çünkü gerçekten de Ukrayna askerliği ne kadar böyle 2014'ten sonra organize olsa da ama modern silahlara çok büyük ihtiyacı var idi askerliğinin, Ukrayna ordusunun. Ve şimdi bu Amerika Qoşma Devletlerinden, İngiltere'den, Polonya'dan, Baltik ülkelerinden kelgen silahlar her gün buradaki topluma çok böyle bir ümit vere. Ve bugün Kiyev şehrinde merkezi meydanda teşekkür mitingleri ötkerildi. İşte diğer ülkelerge Ukrayna toplumu teşekkürler bildirdi silah verdikleri için.
Avrupa ülkelerine mi silah verdiklerinden dolayı NATO ve Avrupa ülkelerine teşekkür?
Evet, Amerika, birinciden Amerika devletine, Avrupa ülkelerine ama burada Türkiye Cumhuriyeti'ne de çok büyük sempatiler var. Bu Bayraktar her bir etrafını doldurdu. İşte böyle bir fırsatlı bir silah olarak toplum bunu kabul etti.
Sizce Ukrayna ve Rusya arasında durum ne olur? Yani gelecekte çatışma mı olur? Karşılıklı anlaşarak bu kriz çözülür mü?
Uluslararası toplumlarğa çok bağlı ve Batı ülkelere çok bağlı. Çünkü şimdi tek Ukrayna'ya silah verip de Ukrayna savaş başlansa tek başına Rusiye'ni böyle bir yerine ketirecek deyip düşünseler bu doğru değildir. Çünkü askeri tarafından Rusya çok potansiyelli bir devlet ve burada uluslararası toplumlar, kuruluşlar tarafından, Batı ülkeleri tarafından Rusya'ya qarşı alıp varılacaq ekonomik ve diger basqılar, yaptırımlar ve böyle oyuncaq kibi bastırımlar degil de, ya da yaptırımlar, em gerçek yaptırımlar, embargo, gaz petrolüne embargo, SWIFT bu finans sistemasından ayrılması ve tüm böyle Rusiyenı blokat etilmesi. Böyle yapılsa dünya bu 2008 sene Rusiyeniñ Gürcistana savaş ötkergeninden, 2014 senesi Qırımnı işğal etilgeninden bu başlanğan ve şimdi devam etilgen dünya krizi belki de bu endi soñuna kelir ve Rusiyeni de devlet olaraq uluslararası hukukun sınırlarına gidirmesine bir çareler bulunur deyim. Deycegim, savaş ya da dünyanıñ bu bütün çatlamalarını yoq etecek ve dünyanı gerçekten de adalet yoluna getirecek, yeniden geri qaytaracaq, ya da Allah köstermesin, bu Ukrayna Rusya savaşı Üçünci Dünya Savaşına böyle bir daa yaqınlaşma şeklinde olabilir deyip böyle fikirlerimiz de var.
Anladım. Teşekkür ederim. Gaz dediniz de gazı sormak istiyorum. Rusya olası bir askeri müdahale yaparsa Ukrayna'ya, Avrupa'ya gönderdiği gazı veya Ukrayna ile ilgili gaz kesme olayına gidebilir mi?
Ne yapar?
Ukrayna'ya olası bir askeri müdahale yaparsa Rusya yaparsa bir askeri müdahale yaparsa gazı, yani kendi gönderdiği gazı, Avrupa'ya gönderdiği gazı ve Ukrayna'ya gönderdiği gazı keser mi? Ukrayna'ya gönderdiği gazı kesti herhalde zaten.
Menimce, eger savaş böyle sıñırlardan her bir taraftan askerler girmeye başlasa, bu Ukraynada, Ukrayna borularından Avropaya giden gazı unutmaya kerek olacaq.
Ne yapmaya olacak? Çok özür dilerim, anlayamadım.
Onı unutmaya, evet, kesilecek, kesilecek. Hiç olmaz ki bu her bir etrafta savaş olacaq da, burada qan tökülecek, ya bilmeyim, uçaqlar savaşı, tanklar da ve raat-raat bu Ukrayna borularından Rusiyeden Avropaya gaz gidecek. Olmaz, hiç olmaz.
Bunu Ukrayna mı keser, Rusya mı keser bu gazı?
Menimce, ruslar kendileri keserler. Böyle Kaynaklardan kesmeseler de borularını kendileri patlatır.
Anladım. Şu anda Ukrayna Rusya'dan gaz alıyor mu?
Resmi olarak yok. Çünkü gaz Avrupa ülkelerine gidiyor. Biz Avrupa ülkelerinden satın alıyoruz. Bu resmi olarak. Ama anlaşıldı ki Rusya'nın gazını biz işte kontratlar, anlaşmalar yapıp o borulardan biz de kullanıyoruz. Ama direkt Rusya'dan almıyoruz.
Ha, Avrupa'dan almış oluyorsunuz.
Evet.
Son sorum size. Bu yaşananlar, şu anda yaşananlar Kırım'ın ilhakı sırasında yaşandı mı? Yani bu kadar gerildi mi Rusya ile Ukrayna arası?
O vakit biraz farklı edi. 2014 sene Ukrayna devleti çok zayıf edi. Hatırlaysınız, orada meydanlar kan tökülmüştü. Yanukoviç rejim, demokrasi, çeşit türlü olaylar ve Ukrayna'da hem de endi yeni bir iktidar, akimiyet kuruluşqan zamanda ve askerleri de çok böyle zayıf olğanda Rusiye Qırımnı işğal etmişti ve o zaman böyle qorçalamağa, emir vermege, askerleri organize etmege birisi burada yoq edi. Şimdi 8 seneden sonra Ukrayna bu askeri organize yönelişte çoq çoq becerikli böyle bir ülkedir ve çoq büyük farqı var şimdi. Farqlı onda ki, ne qadar bu savaş başlansa, ne qadar zor olsa da, amma biñlernen, on biñlernen insanlar bu savaşta vetansever, vetanperver olaraq silâhnen kendileri ruslara qarşı olacaqlar. Qırımda öyle olmadı, çünki çoq apansızdan ve Ukrayna devleti çoq becereksizlik olğanında olar girmiştirler. Şimdi öyle degil.
Şimdi şu anda siz Ukrayna'yı askeri olarak ve toplum olarak olası bir askeri müdahaleye karşı direnmek için hazır olarak görüyor musunuz?
Evet, evet, görüyoruz öyle de ve Allah göstermesin savaş olsa Ruslar da bunu görecekler. Ve ölümler 10, 15, 100 değil de binlerle olacak ve bunu hiçbirisi, hiçbir toplum bunu kötermez ve Rusiye'nin toplumu da buna yol vermez diye düşünüyorum ama oradaki de toplumu Putin ve onıñ yaqınları o qadar sıqtılar ki, bilmeyim, ne zaman kendi seslerini verebilirler. O sebepten burada diyorlar ki, savaş başlansa, savaşın eñ kritik zamanı bir afta olacaq. Çünki bundan fazla Rusiye de buña azır degil. Ve bir afta içinde kendi planlarını yerine getirmesine çalışacaqlar ve bu sebepten bu savaşın başındaki olğan bir afta çoq acı, çoq ağır bir formalarda olabilir diye böyle düşünceler bar. Ve o zaman raketler qullanabilir, işte askeriy uçaqlar, işte çeşit türlü variantlara toplum hazırlanıyor. Bakarız.
Benim sorularım bitti. Öncelikle teşekkür ederim ama cevaplamak isterseniz Tataristan'la ilgili bir sorum vardı. Sona saklamıştım. Vakitin azlığından dolayı şey yapamadım ama isterseniz onu da cevaplamak isterseniz sormak isterim. Tataristan Cumhuriyeti'nin özelliğinin kaldırılmasını nasıl değerlendiriyorsunuz diye. Çünkü sizinle yaptığımız bir önceki programda siz şey demiştiniz sanırım. Yanlış hatırlıyorsam düzeltin. Tataristan Cumhurbaşkanı'nın size arabuluculuk için geldiğini söylemiştiniz. Putin tarafından gönderilip de. Yanlış mı hatırlıyorum?
Şimdi bugündeki bu Tatarstan'ın durumu tek Tatarstan'ın değil. Rusya Federasyonunun oradaki içindeki olğan muhtariyetlerin durumu öyle ki, Rusiye böyle bir otoriter, avtoriter böyle bir devlet olaraq daa çoq quvetleşe ve Moskova bütün bu devleti idare etmesiniñ bütün vazifelerini kendisine hepsini bağlamağa çalışıyor. Ve bu sebepten Tatarstan olsun, Başqırtistan ya da diger oradaki özel cumhuriyetler, oların kendilerine çezmek içün vazifeleri daa çoq azlaştı ve gelecekte daa çoq azlaşacaq. Rusiye ya da Moskova, Rusiye dediği vaqıt şimdi Moskova sözden Rusiye Federasyonu topraqlarında yaşağan tüm milletlerge serbestlik ve haqlar verdiklerini çoq böyle açıqlar, amma hayatta, gerçekte bu haqlar daa çoq ziyade azlaşır ve şu sebepten Rusiye Federasyonu böyle demokrasi yoluna geçmese, ya da biz ister edik, amma bilmeyim gelecekte nasıl olabilir, ya da ayrı-ayrı böyle ülkelere ayrılmasa, oradaki kendi topraqlarında yaşağan yerli milletlerin böyle bugündeki Rusiye Federasyonunda kelecekleri hiç yoq. Amma buları kendileri baqarlar, çünki şimdi bu savaşın basamaqlarına çıqtığımız zaman men şahsiy olaraq, siyasetçi olaraq ister edim ki, oradaki bu toplumların da savaşqa qarşı sesleri şimdi duyulsın, amma yoq. Çünki çoq basqınların içinde oradaki milletler.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun Refat Bey. Eklemek istediğiniz bir şey yoksa programı kapatacağım.
Oldu.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun katılımlarınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olunuz.
Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bu programda konumuz Ukrayna-Rusya kriziydi. Konuğumuz Kırım Tatar Milli Meclis Başkanı Refat Çubarov'du. Başka bir programda, başka bir konu ve konukla bir arada olmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın, sağlıklı kalın ama hep vicdanınızda kalın.